Ve Fenerbahçe'ye o sabırsızlıkla beklenen maç öncesi müjde. dört isim de geldi. Ayrıca derbideki maçta ileri uçta kimin oynayacağı belli olurken patron Mourinho da iki vatandaşını geride bıraktı. Hepsini geçti. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Trendyol Süper Lig'in altıncı haftası Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi haftalardır kadroda, takımda yer alamayan isimlerin durumları belli oldu. Sakatlığı bulunan duvar Alexander Djiku tamamen iyileşti. otuz yaşındaki futbolcu bugünkü antrenmanda takımla birlikte çalıştı. Ezeli rakibin elinden bir güzel kapılarak Juventus'tan getirilen ve hazır olmadığı için bireysel olarak çalışmalarını sürdüren Filip Kostic de takımıyla birlikte ilk kez çalıştı. Ayrıca sarı lacivertli formayla sahada görülmesi pek özlenen Bright Osayi-Samuel ise bireysel olarak çalışmalarını sürdürdü. Bir de Kasımpaşa ile oynanan maçta sakatlık yaşayan, acaba derbide oynayabilecek mi? Sakatlığı uzarsa yerine kim oynayacak, adam yok dedirten Mert Müldür'de ise herhangi bir bulguya rastlanmadı. Derbide yerini alacak. Bu arada Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho Galatasaray derbisinde en uçta kime forma vereceğini kararlaştırdı. Sarı lacivertlilerin Kasımpaşa maçında ileride Yusuf En-Nesyri ilk on birde başlamış. Maçta isteği ve hırslı görüntüsüyle dikkat çekse de Nesyri'nin henüz yeni takımının oyun sistemine tam olarak uyum sağlayamadığı gözlemlenmişti. Patron Mourinho'nun derbiyi düşünerek sonradan oyuna sürdüğü Edin Dzeko'yu Kadıköy'deki maçta ilk on birde oynatacağı öğrenildi. Gerçekten güzel haber. Maçın gidişatına göre ise bu kez faslı oyuncunun ikinci yarıda şans bulması bekleniyor. Diğer yandan Mourinho'dan Fenerbahçe'ye rekor başlangıç geldi. Kanarya'nın başında başarılı bir sezon başlangıcı yapan Mourinho, ilk dokuz maçında sergilediği performansla Manchester United ve Tottenham dönemlerini geride bırakarak Sarı lacivertlilere etkileyici bir ivme kazandırdı. Nasıl mı? Mourinho iki İngiliz takımının başında çıktığı ilk dokuz maçta altı galibiyet, üç yenilgi elde etmişti. Patron ayrıca Fenerbahçe'yi çalıştıran vatandaşlarından da Sarı lacivertlilerin başında daha iyi performans gösterdi. Jesus ilk dokuz maçında beş galibiyet, üç beraberlik, bir yenilgi yaşamıştı. Pereira ilk döneminde beş galibiyet, iki yenilgi, iki beraberlik. İkinci döneminde ise Jose ile aynı sayıda galibiyet, mağlubiyet yaşadı. Ancak Jose Mourinho'nun takımı Pereira'nınkinden altı gol daha fazla attı. Mourinho hepsini geçti.